Reislerin en büyüğü benim. Sen değil. Saçma olurdu bu. Böyle olduğunu herkes biliyor. Sen geçen sene seçilmiş olabilirsin. Ama şimdi durum farklı olacak Baltak. Göreceksin.
Saçmalıyorsun Halvar. 20 senedir en büyük reis benim ve bu ünvanı kimseye vermem.
20 sene biraz fazla geldi. Bu sene ünvanı ben alacağım.
Sende lider özellikleri bile yok. Bunu karım bile söylüyor. Buna ne dersin ha?
Senin karının dedikleri beni hiç ilgilendirmiyor.
Asıl senin karının dedikleri ilgilendirmez.
Senin karın dedikoducu, tamam mı?
Hadi oradan.
Sen görürsün şimdi.
Bazen yetişkinler çocuklara göre daha çocukça davranırlar. Her sene aynı şey oluyor. Flake'in reisi Halvar'la Schleck'in reisi Baltak en iyi reis unvanı için kapışıyorlar.
Ağaç bize göre çok yüksek. Oraya daha kolay çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Burada da bir kulübe gerekiyor. Başka nelere ihtiyacımız var arkadaşlar?
Böyle bir sepet sistemi nasıl olur? Oraya çıktığımızda manzaramız harika olacak.
Ben de kulübeye bir hamak yaparım.
Ben de. Böylece bizi ziyarete bir ayı veya kurt geldiğinde orada uyuyabiliriz.
İyi fikir. Eksikleri tamamlamada işbirliği yapmalıyız. Başlayalım mı?
Evet!
Evet!
Siz ikiniz kavga etmeyi bırakacak mısınız? Biz burada çamaşırlarınızı yıkamaya çalışırken yaptığınız işe bakın. Botlarınızla suyu kirletiyorsunuz. Kavga edecekseniz gidin nehrin aşağısında kavga edin.
İkisi de o kadar anlayışsız ki.
Görürsün sen. Al sana. İyi dinle. Bu savaş demektir Baltak. Savaş!
Öyle olsun Halvar. Pişman olacaksın.
Ne olursa olsun Baltak, yarın sabah savaş başlayacak. Güneşin doğuşuyla birlikte, anladın mı? Sizi mahvedeceğiz, göreceksin.
Sen öyle san, sabaha görüşürüz.
Yarın içimizden hangimizin en iyi reis olmayı hak ettiğini göreceksin.
Aslında bunu öğrenmek için yarını beklememe gerek yok. Hangimizin olacağını zaten biliyorum.
Bunun için tam 20 yıldır bekliyordum. Yarın sabah olduğunda herkes benim ondan daha iyi bir lider olduğumu görecek.
Şimdi sana ipi sarkıtacağım Gilby.
Hazırım.
Geliyor işte.
Ah, bağlıyorum. Hadi çekin. Aha!
Baba, ne işin var burada?
Viki, savaş yapacağız.
Savaş mı? Peki kiminle?
Şilek'le. Kimin daha iyi reis olduğu anlaşılacak.
İpe dikkat et baba.
İp mi? Demek bu ip. Ah şu çocuklar. Bu sene ben kazanacağım. En büyük reis olmamı kimse engelleyemez artık. Bana doğruyu söyleyin. Flek'ten biri kaç yıldır en iyi reis seçilmiyor acaba?
Savaştan dönerken babanın gemiden düşmesinden sonra denizde kaybolduğu yıldan beri.
Unutma, yıllardır en iyi reis ünvanı Şilek'in reisine gidiyor. <laughs> Evet, bu da onun bu ünvana layık olduğunu gösterir şef.
Dinleyin. Eğer benim en iyi reis olmamı istiyorsanız bu gibi ayrıntıları unutmalısınız. En iyi reis olmamı istersiniz değil mi? Değil mi ha? Ha, demek istiyorsunuz. Kuralları biliyorsunuz. Geçen senelerde çok başıboştuk. Bu sefer farklı olacak. Göreceksiniz. Bu yıl plan yapacağız. Yeni bir yıldırım harekatı. Onları yenelim. Flake ve benim için. He, yarın saldırıda şaşırtmaca olarak bir kukla yapacağız. Hepiniz neler yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Hadi arkadaşlar, iş başına.
Hazır mısın Gilby?
Evet, hazırım.
Peki öyleyse başlayabiliriz. Hadi başla.
Aa! Aa!
Hiç bu kadar yüksekte olmamıştım ya sen?
Hayır.
Her şey o kadar küçük gözüküyor ki evlerimiz oyuncak gibi kaldı. Aa, orası neresi Viki?
Şilek köyü olmalı İlvi.
Çamaşır yıkama yeri de şurası mı?
Evet, annem de şu anda orada.
Peki Flek köyü nerede?
Şurada, evimi bile görebiliyorum.
Çok ilginç Viki. Her şey o kadar küçük görünüyor ki köyümüzü bile tanıyamadık. Aha, bak bizimkiler çalışıyor.
Evet.
Evet, hem de nasıl çalışıyorlar. Yarınki savaş için kuklalarını hazırlıyorlar. Halvar her yerin reisi değil ama en azından Flake'in reisi. Bu yüzden korkulukların nasıl giyineceği konusunda karar verme yetkisi de ona ait.
<laughs> Hadi bakalım, takın şunu yerine, hadi hadi. Bugüne kadar yaptığımız en iyi korkuluk bu.
Halvar, ne işin var senin orada? Hani sen odun kıracaktın?
Evet biliyorum.
Öyleyse hemen işe koyul.
Hemen geliyorum. Şu yaptığımız harika korkuluğu gördün mü? Güzel olmuş değil mi ha?
Senin korkuluğun beni hiç ilgilendirmiyor Halvar. Senin gibi vaktini savaşarak ve korkuluk yaparak geçiren adamları eve almamak gerek.
Kadınlar. Hiçbir şey hakkında bir şey bilmezler zaten. Hı? Haksız mıyım?
Geçen sene bu kavgayı kim kazandı? Flek mi, Şilek mi?
Şilek!
Peki en iyi kimlerdi?
Bizdik, bizdik.
Haklısınız. Bu sene de kazanacağız.
Evet, kazanacağız.
Kim yaptı bunu?
<laughs> Olay bu sene de kazanmamızı garantileyecek. <laughs>
Çok iyi Olaf. Bu sene de kazanacağıma çok sevindim. <laughs> O zaman zaferimizi kutlayalım.
Evet.
Viki.
Evet.
Geç kalmayın. Ben yalnız olmaktan korkarım.
Hiç merak etme İlvi. Ben tam zamanında geri dönerim. Görüşürüz.
Aa, aa.
Susun! Söyleyeceklerim var. Beni iyi dinleyin, tamam mı?
Yine nutuk atacak galiba. İlla dinlemek zorunda mıyız?
Dinleyin dedim. Geçen seneki savaşı düşündüm ve neden kaybettiğimizi anladım. Onlara saldırdığımız zaman korkuluğu savunacak hiç kimseyi bırakmamıştık burada. Bu sene de aynı hatayı tekrarlamayacağız. Evet, bu sene onların gelip saldırmalarını bekleyeceğiz.
Buraya saldırdıklarında onlara tuzak kuracağız. Onlara derslerini verip ardından Şilek'e süreceğiz.
Çok iyi fikir ama önemli bir şeyi unutuyorsun. Şilek'in savunma duvarları bize göre çok yüksek. Onları bir türlü aşamıyoruz. Bu sene nasıl başaracağız merak ediyorum.
Evet, haklısın Fox. Bunu düşünmedim. O Viki, daha iyi bir zamanda gelemezdin oğlum. Gel şöyle şundan iç. Vikingler için hep süt içmek zararlıdır. Arada bir bira içmelisin. Yiyin için eğlenin arkadaşlar. Viki geldiğine göre her şey yolunda demektir. Her şey. Viking'in şerefine yaşa.
Sakın unutma. Savaş güneşin doğmasıyla başlayacak. Sana güveniyoruz.
Hiç merak etme, ben her şeyi halledeceğim. Zafer bizim olacak. <laughs> Tamam mı? <laughs>
Hepsi uyuyor. Güzel. Güneş doğduğu an sürpriz saldırımızı başlatacağız. Hiçbir şansları olmayacak. Onlara hayatlarının yenilgisini tattıracağız. Ve köyde kargaşa yaratarak korkuluğun yanına yaklaşıp ateş oklarıyla onu yakacağız. Tamam mı?
Tamam.
Tamam reis. Ve ben en iyi reis kalacağım. Harika olacak. <laughs>
<laughs> Benim için bu ipi bırakmaları ne kadar da hoş olmuş. <laughs> Buradan da her yer ne kadar güzel görünüyormuş. <laughs>
Neler oluyor burada? Önce savaşacağız diye tutturuyorlar, ardından gece içip içip sızıyorlar. İşe yaramaz herifler. Güneşin doğmak üzere olduğunu biliyor musunuz? Daha başlamadan kaybedeceksiniz. Halvar, uyan, bir gemi geliyor.
Kes şunu, biraz uyuyayım ha.
Bir gemi geliyor dedim.
Gemi mi? Ne olmuş yani, uyanmaya değmez. Ha? Gemi mi geliyor? Herkes uyansın, düşman burada.
Ben sana söylemiştim değil mi?
Beni rahat bırak. Şilekliler köyümüze geldi salaklar ve güneş her an doğabilir. Daha ne bekliyorsunuz? Hadi herkes yerine geçsin. Hadi çabuk olun, hadi diyorum size, çabuk.
Güneş doğdu. Hazır mısınız?
Geliyorlar. Ne pahasına olursa olsun korkuluğa hiçbir şey olmamalı.
Gene başlıyorlar. Ay.
Benim olaya el koyma zamanım gelmiştir. <laughs>
Hı?
Ne kadar güzel bir alev değil mi? <laughs>
Al sana. Al sana.
Yapma!
Iskaladın seni beceriksiz herif.
Ben ıskalamayacağım ama al bakalım sana, al. Al sana.
Olaf amca burada ne işin var?
Bu bir sır İlmi. Bu sefer ıskalamayacağım.
Ateş mi yakıyorsun? Ben de deneyebilir miyim?
Hazır sayılır bakalım.
Aa, bunu havaya mı atacaksın?
Uzak dur, tamam mı?
Ama ateşle oynamak tehlikelidir.
Dikkat et sen. Ay, ay, ay.
Geri çekilme vakti. Hadi çabuk herkes gemiye.
<laughs> Şunlara bak, nasıl da kaçıyorlar. <laughs>
Sen gül bakalım Halvar. Savaş henüz bitmiş sayılmaz. En iyi reisin neler yapabileceğini daha görmedin.
Yaşasın! Yaşasın! Yaşasın!
Baba baba çabuk gel.
Ne var oğlum?
Oklar baba, bizim tepede yaptığımız ağaç evinden geldiler ve biz orada İlvi'yi yalnız bırakmıştık.
Ha?
Çabuk ol, çabuk.
Öyle değil. Küçük parmağını kullanacaksın. Bunun başka yolu yok. Çok hızlı öğreniyorsun.
Artık eve gitmeliyim.
İlvi!
Düşman.
Gitme Olaf amca. Onlar da gelsin, hep beraber oynarız. Neyin var? Gitme lütfen.
Gitmeliyim hemen.
Aa, iyi misin Olaf amca? Bekle, eşyalarını unuttun. Beklesene, geri dön. Geri dön, bunları unuttun.
Sen iyi misin İlvi?
Yukarıda kim vardı İlvi?
Olaf amca buradaydı. Önce biraz oyun oynadık, sonra da bunları bırakıp gitti.
Olaf amcanın bizim korkuluğu yakmak istediğini fark etmedin mi sana?
İlvi orada olduğu için şanslıydık. İlvi onu rahatsız edince hedefi tutturamadı.
Bir dahaki sefere bu kadar şanslı olmayabiliriz. Biz de şimdi Şilek'e gidip onların korkuluğunu yakalım.
Oh.
Ha. Hala nasıl yapabileceğimizi düşünmedim ama şu anda tek yapabileceğim şey gülümsemek. Ne oluyor ha? Şuraya bak.
Onları yendik! Şilek'e gidelim! Onları yendik!
Hala bir planın yok mu Viki? Bana yardım etmelisin.
Evet, buldum. Harika bir planım var.
Biliyordum. Anlat bakalım hadi.
Korkuluğu yakmak için silah olarak güneşi kullanacağız.
Ne? Güneşi silah olarak nasıl kullanabiliriz?
Güneşi onların korkuluğuna yönelteceğiz baba.
Bir şey anlamadım. Bunu nasıl yapacaksın?
Rusya'ya yaptığımız seferden içleri çok parlak kalkanlar getirmiştik, hatırlıyor musun? Onları geçen gün ambarda görmüştüm.
Onların orada olduğunu biliyorum ama bilmediğim şey onlarla ne yapacağındır Viki.
Viki, beni yine burada bırakmayacaksın değil mi? Bu sefer ben de geleceğim.
Küçük bir kız seni engelledi. Biz de bu arada bir güzel dayak yedik. Kendinizden utanmalısınız. Nasıl olur da kendinizi asker dersiniz ha? Biz kaybetmek üzereyiz. Vakit öğlen oldu. Artık çok geç sayılır.
Tamam, şimdi kaldırın. Evet, harika oldu. Sıra sende Gilby. Evet oluyor, biraz sağa. Yeter, dur, dur, dur dedim. Tamam, şimdi sabitle. Çok iyi Gilby. Şimdi sıra 3 numarada.
Bu da ne? Burada neler oluyor? Neden beni dinlemiyorsunuz ha? Biz kazanmak zorundayız. Bu sabah Halvar ve adamları bizi aşağıladılar. Bunu onların yanına bırakmayacağız. İntikamımızı alacağız, anladınız mı?
Yanık kokusu alıyor musun?
Evet, alıyorum. Oo, korkuluğumuz yanıyor. Aa!
Yanıyor.
Fakat bu nasıl olabilir? Çok geç olmadan söndürün şu yangını. Çabuk olun.
Hadi söndürelim şu yangını.
Oh, korkulum, korkulum. Aa, korkulum. Aa! Aa! Korkuluğum yanıyor ve benim de ünvanım gidiyor.
Aa, yanıyor. Bir şeyler yapmalıyız.
Oh, söndürmek için çok geç.
Başardık, başardık. Yaşasın, yaşasın.
Kaybettik. Aa, korkuluğum yanıyor ve ben kaybettim. Olamaz. Aa, 20 yıllık ünvanım gitti.
Hurra! <laughs> Yaşasın.
Yanılmıyorsam bu duman. Sanırım Şilek'te yangın var. Ha?
Yaşasın, biz kazandık.
Yaşasın!
<laughs> Artık en büyük reis benim ve hep öyle kalacağım. En büyük benim. <laughs>
Hey, siz ne yapıyorsunuz yukarıda?
Ha?
İlva sevgilim, onların korkuluğunu yaktık. Artık kocan en büyük reis ünvanını aldı.
Bu beni ilgilendirmez. Sen odun kesecektin. Hemen aşağı in, anlaşıldı mı? Tam 2 gün oldu. Gerçek bir Viking zamanında yapar. Ama sen tembelsin.
Bakalım evde de reis olabilecek misin ha? <laughs>
<laughs>